Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen Tırnova mahallemizde bulunan üç bin yüz yetmiş iki metrekare meyve bahçesi vasfında olan yerimizin tanıtımını yapacağız. Yerimiz Gönen Hacıvelioba Balya asfaltına sıfır. İçerisinde ev, dam, kümes her türlü ihtiyacınızı karşılayacak birikim var. Su kuyusu var. Hep beraber gezelim. Şöyle alayım ben. Yerimizin sınırları buradan başlıyor. Yanında komşu parseller var. Elektrik suyu var. Yerimiz ana asfalta sıfır. Şu şekilde şu an sınırı gösteriyorum. Düz bir zemine sahip. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları var. Betonarme bir ev var. Elektrik su bağlantıları hazır. Kuyu suyu var ekstra bahçenizi sulamanız için. Gönen'e de iki buçuk üç kilometre şu şekilde devam ediyor sınırı. Bu bölge genelde cevizlik. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yerimizin sınırları devam ediyor. Sokak aydınlatma lambaları yine yerimizin içinde kalıyor. Burası Gönen merkeze bağlı Tırnova mahallesinde. Uzun zamandır kullanılmadığı için biraz bakımsız kalmış. Satış ile ilgili herhangi bir problem yok. Karşısını gördüğünüz gibi meyve bahçeleri var. Yan tarafta yine o şekilde. Kapı numarası verilmiş. Güvenlik kamera sistemleri mevcut. İçeride de var. İçeride de var. Yerimizin içine girdik. Yerimiz şu şekilde. Solunda bahçeyi sulamak için kurulu düzen zaten içerisinde. Su kuyusu mevcut. Şu şekilde su kuyusu mevcut. Motoru. Su var şu an içinde. Yaz kış suyu var. Suyla ilgili hiçbir problemi yok. Şu şekilde geldik. Orada yine elektriği mevcut. Bir sıkıntısı yok. Burayı açamadık yalnız.
Şöyle yerimize devam edelim. R D olarak kullanıyorlar sanırım şu alanı. Buradan bir bakmaya çalışalım. Uzun süredir gelinmediği için biraz bakımsız kalmış. Evet. R D olarak kullanılıyor alan. Malzemeler. Ev iki bin on yılında yapılmış. Evde de yine güvenlik kameraları mevcut. Yan sınırı zaten duvarla örülü. Evimizin içine giriyoruz. Beton örme bir yapıya sahip. Çift kapı var. Şekilde güzel. Amerikan mutfak yapılmış. Buraya eşyalar yığılmış. Peki içine girebilecek miyiz? Bakalım. Şu şekilde rutubet, akma, çatısı falan yeni zaten. Herhangi bir sorunu yok. Burada da geniş bir banyosu mevcut. <clears throat> Bu şekilde. Şu an elektrik var mı? Evet, elektrik var zaten. Şu an yerimizin banyosu mevcut. Evimiz bu şekilde. Pimapen, demir parmaklıkları, sinekliğine kadar her şey ince detaylar düşünülmüş. Küçük bir ailenin rahatça yaşamını sürdürebilecek şekilde dizayn edilmiş. Yanında hemen meyve bahçeleri var. Arkasında damı mevcut. Dilerseniz o tarafa doğru bakalım. Evet, evimizi gördük. Evimiz hemen hemen seksen beş doksan metrekare falan. Ee, dut ağacımız yine. Bunlar bu arada e, bakımsız kalmış ama bir elden geçerse bolca meyve toplatır. Bu şekilde burayı boş bırakmışlar. Bu taraflara yine meyve ekmişler. Şöyle bir geçiş var. Zemin düz. Şeftali ağaçları var. Arazimizin içini gezelim. Kuyudan gelen suyun boruları e, içerideki meyveleri sulasın diye çekilmiş. Fakat e, ilgisizlikten pek e, biraz elden geçmesi gerekiyor. Bakılmamış. Tesisatı hazır. Alan kişi içerideki otları temizletip direkt yerleşebilir, temizliğini yapıp.
Hemen bunun yanındaki yerde satılık. O da bizde. Oranın da çekimlerini diğer videolarda görebilirsiniz. Burada evimizin dıştan görseli şu şekilde. Beton bir yapı. Evimiz. Burada bir kümesimiz var. Bir kümes yapılmış. Hemen de yanında sandviç panelden bir dam yapılmış. Kuzu bölmeleri, kapsaklar, suluklar hepsi hazır. Bir tek sanırım zemin temizlenmesi gerekiyor. Bu şekilde zemine palet yapmış. Yan tarafta da samanlığı mevcut. Birazdan o tarafa da geçeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere hazır kurulu sistem. Gönen merkeze çok yakın. Burada da yine kamera sistemi, elektrik suyu bağlı şu şekilde. Akşam güneşi kameraya vuruyor. Görüntü pek net olmayabilir bazı bölümlerde. Yerimizin sınırı yapının bittiği yer. Bu da samanlığımız. İçinde samanlar var. Yine buraya küçük bir kafes gibi bir bölme yapılmış. Kat üzeri. Arka sınır ağaçlar. Dut ağacı var sanırım sınırda. Yerimiz bu şekilde. Bu yerimizle ilgili detayları videomuzun açıklamalar kısmında ada parsel fiyat bilgilerini görebilirsiniz. Bu yerimizle ilgili her türlü bilgi için bizi ekranda yazan numaralardan yedi yirmi dört arayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İlçe merkezimizin hemen yanında bulunan bahçemizin içerisinde bir adet betonarme bağ evi, bir adet hayvan damı, bir adet samanlık, bir adet büyükçe kümes, yem karma makinesi, iki adet geniş alanlı malzeme deposu, bir adet yetişkin dut ağacı, bir adet armut ağacı, iki adet nektarin ağacı, sekiz adet yetişkin kayısı ağacı, üç adet erik ağacı bulunmaktadır. Sizler de şehrin merkezinde bu doğal hayatı yaşamak isterseniz, bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.